Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte İdefix'ten almış olduğum on üç kitaplık bir kargoyla birlikteyiz. Öncelikle bu büyük kutuyu ben e, açtım çünkü hasarlı mı diye bakmam gerekiyordu ama bunun hasarlı olmadığını eminim. Bunu açmadım. Ama kitapları incelemeden hemen dedim sizinle bir video çekeyim. Öncelikle küçük olandan, küçük olan kutudan başlayalım. Şurada arkasından şunu şöyle kenara koyayım. Şunu çöpe atacağım. Evet şöyle. Evet, elime gelen ilk kitaptan başlıyorum. Bu arada bunu artık videoların arkasına koymayı düşünüyorum. Evet. İlk olarak Gılgamış Destanı. Bunu çok merak ediyorum. Şöyle içinden de ayrıcı çıkıyor. Klasik. Ee, çok merak ediyorum açıkçası. Çünkü e, Samimi Okur bunu önermişti. Ben de dedim neden almayayım. Hem o önermişti hem de merak ediyordum. O yüzden aldım. Şöyle koyayım. Hasarsız bu arada. İnşallah. Heh, tamam. Ben ayrı ayrı sipariş etmek durumunda kaldım. İkincisi Bir Kabusa Dalmak. Bu aralar çok popüler bir kitap. Niye ışık böyle kötü ki? Neyse, bu aralar çok popüler bir kitap. Ee, bu yüzden de e, merak ettim ve okumaya karar verdim. Bir ka- kabusa uyanmak da var ama onu sonra alacağım. Ha bakın bu kitabı çok merak ediyordum. Sürekli duyuyordum hani çok güzeldi, of çok iyiydi falan diye. Ee, bunun ikincisi var mı bilmiyorum. Hizmetçi. Bu artık bitti bunun işimizden. Hı. Hizmetçi. Bunun ikincisi var diye hatırlıyorum. Hatta kırmızısı olması lazım da bulamadım onu ben. E, varsa söyleyin böyle. Çok güzel. Böyle göz olmasa birazcık daha ilgi çekici. Bence o kadar ilgi çekici olmazdı ama bayağı bir ilgi çekici bence kapağı da. Şimdi geldik büyük kargomuza. Bu arada İdefix olduğu için sürekli böyle aşağıda bir reklam yazısı görmek görebilirsiniz. Ama görmeyebilirsiniz. Bu arada ben yine açtım ama yine de açmış gibi davranacağız. Hiç açmamıştım ya. Ay dur, yanlış taraf. Ee, işte e, o yüzden hani reklam yazmak zorundayım çünkü o zaman şey oluyormuş, yasakmış reklam yazmak. Tanıtım gibi oluyormuş. Şimdi şunu şöyle koyalım.
İlkiyle ilk kitabımıza başlayalım. Bunu bu aldığım kitapların hepsini gerçekten Öf. Hı. Aldığım kitapların hepsini gerçekten çok merak ediyorum. Her kimsen. Ee, bu böyle devre arası yazıyor. İçinden çıkanları da göstereyim. Bu arada hizmetçinin içinden bir şey çıkıyor mu? Ona bakmadık. Çıkmıyor. Bir kabusa dalmaktan çıkıyor mu? Ona da bakalım. Aa, poster var. Bu kadar. Poster ve ayraç çıkıyor. Ayrıca bu şekilde. Arkası da bu şekilde. Bir şey yap yok. Ama bence kapağı çok güzel. Bu da bu şekilde. Sevgili ölümlüler, hepinizi bildiği masallar var. O masalların daha küçük büyü, büyüleri, ben işte o büyülerden birkaçını sebebiyim diyor. Ee, ben çok merak ediyorum ve herkesin de beğendiği bir seri olduğu için, seri bu arada. Ee, o yüzden herkesin beğeneceğini düş- e, benim de beğeneceğimi düşünüyorum, pardon. Ee, şöyle bir tane şeyimiz var. Posterimiz. Sonra bir tane ayracımız var. Bir tane de büyük ayracımız var. Şu kapaktaki kız da bu kız. Bu da mı kız acaba? Neyse. Ona bakarız. Güzel gibi gözüküyor. Okey. Şimdi devam edelim büyük kargomuza. Hop. Bak bu kapanıyor. Benim sinirimi bozuyor ama ya. Şimdi bir tane smart'la devam edelim. Yanında piritler vardı. Hepsi düştü. Neyse. bir milyon öpücük. Bir saniye. Benim şu kutuyu durdurmam lazım. bir milyon öpücük. Bunu da gerçekten çok merak ettiğim için aldım. Bayağı da kalın bir kitap. Smart olduğunu biliyorum. Ee, ama güzel olacağını düşünüyorum. Acaba içinde uyarı var mı? Şu editör notunda yazıyor olabilir, bir saniye. Bu kitap on sekiz yaş ve üstü okurlar içindir. İçerisinde kötü örnek olabilecek unsurlarla beraber yetişkin içerikli sahneler de bulunmaktadır. Bu uyarıyı dikkate alarak kitaba başlamanızı tavsiye ederim. Keyifli okumalar içtenlikle dilerim. Bence çok güzel. Ben kitabı da zaten güveniyorum. Bayağı bir kitap aldım. Devam edelim. Şimdi çok merak ettiğim, seri olup olmayacağını bilmediğim ama yine de çok merak ettiğim bir e, kitapla beraberiz. Cellat ve Karakuş. Bunu Adora Yağmur'da görmüştüm. E, böyle içinde ayrıcı da var şöyle. İçinde başka bir şey yok ama. E, Adora Yağmur'da görmüştüm. O da çok merak ediyormuş. Onu da sevgilisi almıştı. Bir tane videoda bahsediyordu. Böyle. <clears throat> Sonra şu benim sinirimi çok bozacak bugün. Ama ben inadım inattır. Hı. Kabus devam ediyor. Hiç kimsenin bilmediği bir seri olduğunu düşünüyorum. Ama ben artık bir, her bir alışverişimde bir tane bilmediğim kitap almaya karar verdim. Onlara da birer şans vereceğim. Evet, şimdi Stephen King'den iki tane kitabımız var. Bak yine düştü ama. Böyle olmaz ki. Öyle olur mu arkadaşlar? Benim makasım nerede? Benim makasım nerede? Benim makasım bulsam tuttururum da buraya. Makasım yok. Ben makasımı nereye koydum? Şu an arkada onu arıyorum. Neyse. Şu an onunla uğraşamayacağım çünkü mutluyum. Kitaplarım geldi. Stephen King'den şimdi iki tane kitap göstereceğim. Bir tanesini çok görmüşsünüzdür. Hayvan Mezarlığı. Bir tanesini de çok görmemişsinizdir. Görmemişsinizdir. Ama belki kitapçılarda denk gelmişsinizdir veya biliyorsunuzdur veya okumuşsunuzdur. Ee, bu da bin kitapta e, yorumlarını okumuşum. İkisinde çok güzel yorumları vardı. Ben de onlar dayanarak aldım bu kitap, bu iki kitabı. Düşünsenize bütün bütün kitaplarını okuyan biri var ve bütün kitapları Stephen King'in birleşmiş hali bir yerde, hani onların ana karakterleri bir yerde toplanıp çok büyük olaylar yaşıyorlar. Bence çok iyi olurdu. O zaman devam edelim de ben şunu ben alacağım. Şuraya sabitleyeceğim. Oldu be. Şimdi iki tane İthaki'den var. Ay bir tanesi daha Stephen King bunun. Bir tanesi de Stephen King yine. İthaki basmış. Ee, bir saniye. Benim inadım inattır. Bunu buraya sabitleyelim. Ee, bu arada ben bu videoyu bayramda çekiyorum. Bayram, ay, Arife, e, şey, Arife günü çekiyorum. Şimdi bir tane e, ismini okuyamadığım Asya'nın Stephen King'i olan e, Lib, ben okumayayım. Çok dalga geçersiniz. O, o yüzden Liber Liber okuyamıyorum. Halka var. Koji Suzuki. Bu arada şey çok güzel değil mi? Şu göz özelliği. Göz sanırım bu. Çok güzel. Kalın bir de.
Korku kitabı bayağı aldım. Başka kaç kitap kaldı? İki kitap kaldı sanırım. Değil mi? Ay iki kitap kaldı. Şimdi bu da Stephen King'den Cehennem Evi. Yazılmış en korkunç lanetli ev romanıymış. Altımıza yapmadan önce e, yani böyle ölmeden önce okuyacaksınız. Çünkü ölemezsiniz bunu okuduktan sonra. Zaten kalp krizi direkt geçirdiğiniz için normal gelir size. Şimdi bir tane Emine Tavuz'dan yeni çıkmış olan hop, Siren kitabımız var. Şimdi bunu inceleyelim. Bunların iç, içinden göster çıkanlar da var bazılarının. Zaten onları gösterdim. Ay bir şey söyleyeceğim. Bunun ayrıcı şey olsa böyle şu göz kısmını biz kendi gözümüzü tamamlasak. Ay çok güzel olurdu. Benim niye böyle güzel fikirler var aklımda? Yayın evinde çalışmayı okuyayım ben. Şimdi öncelikle içi bu şekilde. Arkası böyle. Şöyle. Yazarımız. Umarım bu kitap beklentilerimi karşılayabilir. Neden diye sorarsanız Emine Tavuz'un e, konulu seçimleri çok güzel. Ama e, inşallah e, yere yakın yıldızlara uzaktaki gibi olmaz. Bir de poster ve kart çıkıyor içinden. Kartı göstereyim. Güya ben bir canavarmışım. Çok sonra öyle dediler. Düşünüyorum da o gün konuşulanlar bir canavara dönüşümüme ilk anları olabilir. Siren. Sanırım şurada da biz yazıyor. Ben okuyamıyorum. Gözlerim biraz bozuk. Bir de el yazısı çok iyi okuyamıyorum. Sanırım biz yazıyor. Evet. Siren biz. Bir de şöyle bir posterimiz var. Ben şu posterleri açtıktan sonra katlayamama olayından nefret ediyordum. Ama alıştım. Alıştım. Şimdi bir tane de zaten görmüşsünüz kitaba. Ben de hiç bakmıyorum ki görmemişsinizdir diye. Kitabı görmüşsünüz. Yırtıcı var. Evet. Şöyle. Ay dur, bunu incelemedik. Ben niye bunun üstüne koydum? Bir tane de şey fotoğrafı için şöyle bir şey yapacağım. Anladım da gözükmüyor. Tamam. Şu an hiçbir şey gözükmeyecek şekilde. Şöyle. İki, iki kardo. Ay kardo diyorum. Kargo. Şöyle ekran res şey kapak fotoğrafı alacağız. Gülümseyin siz de.
Tamam. Evet, şu güzel mi güzel bir alışveriş yaptım. Gılgamış Destanı'nın bir kar kabusa dalmak, Hizmetçi, Her Kimsen, Bir Milyon Öpücük, Cellat ve Karakuş diyecektim. Yırtıcıyı hala şey peki incelemememiz. Kapağını göstereyim. Yanı bu şekilde. Arkası da. Dikkat. Şöyle göstereyim. Spoiler yemeyin. Kaç sayfa? üç yüz doksan sayfa. İnce. Çok ince ama kağıtları çok kalın büyük ihtimal. Çünkü çok kalın gözüküyor. Böyle bir alışveriş oldu. Çok da verimli bir alışveriş oldu. Bu arada iki yüz abone olduk. Çok teşekkür ederim ama çok teşekkür ederim hepinize. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.